Öcalan Armageddon planında büyük bir Kürdistan düşünüldüğünü öğrenince bütün gücüne Armageddon'u destekleme kararı aldı. Çünkü orada uçsuz bucaksız bir Kürdistan planı var Armageddon'da. Yani kan akıtmak için böyle bir deccal ordusuna ihtiyaç olduğuna inanıyorlar. Ve bunları da deccal olarak yetiştirdiler PKK'yı. Şimdi İslam aleminin üstüne saldılar bunları. Suriye'de iktidara geçirmeye çalışıyorlar. Esad'ı kukla olarak görüyorlar. Doğrudan PKK iktidarı düşünüyorlar. Ve o iktidar kanalıyla Müslümanları kırıp geçireceklerine inanıyorlar. Halen de devam ediyor bu zaten şu an. PKK'yı zannediyorlardı ki sadece Türkiye'ye karşı bir tavır var. Halbuki bütün İslam alemine savaş açmış bir deccal ordusu PKK. Bak Suriye'de devleti teslim etmeyi düşünüyorlar şu an. Arkasından Irak'ta devleti teslim etmeyi düşünüyorlar. Barzani'yi de öldürüp yine PKK'nın kontrolüne vermeyi düşünüyorlar. Oradaki Müslümanları da. Yani ölen olur, kalan kalır kafasındalar. İran derin devleti de Marksist Müslüman inancındadır. Yani yeşil komünist. Bu çok eski, ta Hümeyni zamanında öyleydi. Türkiye'de de vardı o yeşil komünist kafası. PKK zihniyetini desteklerler. Bölünmeyi desteklerler. Ta o devirde destekliyorlar da. Hümeyni zamanında Türkiye'nin bölünmesini istiyordu yeşil komünistler. Yani Müslüman görünümlü komünistler vardı Türkiye'de. PKK'nın Güneydoğu'da bir özellik ilan etmesi, Türkiye'nin bölünmesi, Marksist bir sistemle Türkiye'nin yönetilmesi ama İslam'ın da yaşanması, yani namazını, işte orucunu insanın tutması, onu İran uyguladı. Yani Marksist, Leninist bir Müslümanlık anlayışı. Halen de İran'da Darwinizm, materyalizm bütün gücüyle hakim. Her yerde Darwinizm anlatılıyor. Devletin müzelerinde cayır cayır Darwinizm anlatılıyor. Bu çok acı.